Şerefsiz. Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Bahadır, kanala hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Red Dead Redemption iki Online'dayız. P C Online'dayız diyelim ya da Red Dead Online'dayız arkadaşlar. Bugün yine kendi çapımda trader mesleği, trader mesleği nasıl alınır, nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, çok uzun süredir Red Dead videosu gelmiyordu. Bunu soran arkadaşlarım, kardeşlerim de oluyordu. Abi işte Red Dead Online gelmiyor falan diye. Ee, çok uzun süredir oyuna giremiyorum arkadaşlar. Buraya kadar getirdim. Yanlışlıkla aslında ben mesleği başlattım. Sizle beraber başlatmak istiyordum ama kabaca anlatacağız. Şu an e, şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada e, Butcher Table görüyorsunuz. Biz bunu kurduk. Bunu kampınızda tabii, yani kampa geliyorsunuz. Şu fıçıların olduğu yere yaklaştığınız zaman seçenekler çıkıyor size zaten. Onu açıp Butcher Table seçiyorsunuz. Burada birkaç tane daha ekstra şey var. Seçeneği var bu işin. Kazan kuruyorsunuz ya da şöyle bir zımbırtı kuruyorsunuz. Dediğim gibi size birkaç tane seçenek çıkartıyor arkadaşlar. Bu seçeneklerden işte masa var, yemek kazanı var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam böyle çadır gibi bir şey vardı. Onların içinden masayı seçiyorsunuz ama masayı almanız, yani trader mesleğini başlatabilmeniz on beş goldunuza mal oluyor. Fakat bunun öncesinde bu masayı seçebilmeniz için hemen şöyle e, önce bir haritayı açayım size. Ben onu bir göstereyim. Kampımız burada. Şuraya bakın, Valentin. Valentin'de Chris mi? Cripps diye, evet. Cripps diye bir vatandaş var. Onun mektubunu alıyorsunuz ya da herhangi bir postaneden de alabiliyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. Mektup sizin e, satchel'ınıza, satchel'e düşüyor. Şuradan bakıyorsunuz. Letters mesela bakın. Letter from Cripps. Bunu açıp e, okuyorsunuz arkadaşlar. Bunu okuduktan sonra kapatalım. Gelip kampınızda bu masayı kuruyorsunuz. Dediğim gibi on beş golda ihtiyacınız var. Bunu kurduktan sonra zaten kurduğunuz anda e, size direkt bir supply görevi veriyor. Çok yakından. İşte ben diyorum ya, o an böyle birazcık spontane oldu benim için. Bu masayı kurdum. Keşke birlikte yapsaydık. Gidip direkt e, bir şey küçük, çok yakın bir yerden bir ufak araba çaldırıyor size. At arabası. O arabanın içinde de zaten şey var. üç tane deri var. Getiriyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi bizim eleman onları işliyor. Mesela sanki bir şeye malzeme satarmış gibi topladığınız, işte avladığınız hayvanları, şunları bunları getirip burada işletip ondan sonra satabiliyorsunuz. Ee, işledikçe şuralar, bakın şu üstteki barlar falan dolmaya başlıyor abi. Deri şu an çok fazla yok, yarım. Fıçımızda beş tane malzeme var. Yani bunları alıp götürüp satabiliriz. Toplanmış, toplam olmasını, yani daha toplu olmasını, daha çok olmasını beklemek daha malzeme. Şu an beş tane malzememiz var. Burası alet bölümü, operasyonel demiş zaten. Materyalde dediğim gibi avladığınız hayvanların karkasları, derileri, tüyleri, şunları bunları. Normal götürüp herhangi bir kasaba ya da e, gasa sattığınız malzemeleri getirip buraya veriyorsunuz. O da size Ekstra hem Trader X P'si kazandırıyor. Trader rankınızı arttırıyor. Ve buradaki malzemeniz çoğalıyor. Şimdi ben bir saniye bir şeye bakacağım. Tabii avladığınız hayvanın biliyorsunuz o kötü, iyi, çok iyi, yani poor, good ve perfect diye derileri ayrılıyor. Bir de ayrıca şey var. E, legendary hayvanlar var. Hiç avladınız mı bilmiyorum. Ben tesadüf birinin üzerinden şu haritayı e, lootladım abi. Şuradan baktığınız zaman mesela hangi bölgede hangi hayvanı bulabileceğinizi gözüküyor. Şu yukarıdaki boynuzlu dağ keçisini ben tesadüfen şu an bulunduğumuz yerin kuzeyi tesadüf buldum ama bu şeyi başlatmamıştım. Çok ciddi de para ediyor. Yani legendary hayvanı ister derisini alın abi, ister karkasını alın. Normal bir hayvanın karkası üç beş dolar ederken bu kırk beş elli dolar, altmış dolar, yetmiş dolar falan ediyor hayvanına göre. Güzel para insan şey için. Yakında bir yerde şu aşağıda şöyle bir zoomlamak istiyorum. Geyik olan yer var hemen aşağımızda, yanlış görmüyorsam. Valentin bölgesi civarında gibi gözüküyor. Bir bakalım abi, buradan <clears throat> haritamızı açalım. Şu bölgede ben o şeyi avlamıştım. Horn diye geçiyor işte, dağ keçisi. Şu bölgelerde de geyik varmış. Bir şöyle yukarılara doğru çıkalım. Şuralarda hayvan avlayalım abi. Getirelim karkaslarını bizim elemana verelim. Bakalım neler oluyor, hep beraber görelim dilerseniz. Bir çıkalım abi yukarıya doğru. Bir ufaktan böyle bir şey yapalım. Evet, Lancaster elimizde. Böyle arada bir detayla bakalım. Eagle Eye'la ya da. Şu bölgelerde ne bulabileceğiz? Sen ne bulursak rastgele bir hayvan avlayacağız. Oranın nasıl arttığını size göstermek istiyorum. Aslında diyorum ya, o masayı kurmadan önce beraber yapabilseydik çok daha güzel olacaktı. Ama olmadı abi. Vay şansımıza ya. Aslında o bölgeler av için zengin yerler. Ha, şurada bir hayvan var abi. Yanlış tuşa bastım ya. Evet. Heh. Hiç şeyine de bakmadık ama şimdi yanına gidince bakarız. İki tane hayvan avladık şimdi. Bakın mesela şurada gözüküyorsunuz. Rocky Mountain Cow Elk, geyik öyle diyeyim. Ama tek yıldız. Ona göre de çıkardığımız malzemeler artıyor ya da azalıyor, öyle söyleyeyim. Lan bu da tek yıldız, şansımıza bak ya. Bu da keçi koyun yani, dağ koyunu gibi bir şey. İngilizceden anladığım kadarıyla. Şimdi bunu skin edelim.
Bunu zaten karkas olarak alamıyoruz bildiğim kadarıyla. Bunu R yapalım abi. Ayrıca bu trader rankiniz, e, leveliniz tabiri caizse bunu bunu da skin edeceğiz. Yani yüzeceğiz. Atımıza koyalım. Böyle birkaç tane hayvan bakalım, bulalım. Ben buraları hızlandıracağım zaten. Aslında bu geyikleri böyle şey avlamanın yolu var ama temiz yani üç yıldız çıkartmanın bir yolu var, çok uğraştırıyor yalnız. Yani en azından beni çok uğraştırıyor. Ben çok beceremiyorum. Mesela yaklaşıyorsunuz yanına, halatla yakalıyorsunuz hayvanı, kendinize doğru çekip bıçakla boğazını keserek öldürüyorsunuz. Ee, yüzde doksan dokuz derisi üç yıldız çıkıyor abi. Özellikle bu büyük geyiklerin, bilginiz olsun. Nereye gitti bu biraz önce burada otlayan şu arkadaşların arkadaşları? İleride bir büyük bir geyiğin sesini duyuyorum. Ala geyik. Eskiden öyle bir film vardı arkadaşlar. Buralarda ayı falan da oluyor. Düşüp ölmeyelim de. Evet, şimdi bir tane daha öldürdük. Bu da iki yıldız gözüküyor. Bakalım yine dağ keçisi modunda. Tam istediği yerden vurduk ama. Evet bakın bu da iki yıldız. Hemen bunu da skin ediyoruz. Atımıza bunu da yüklüyoruz abi. İnşallah yükleyebiliriz. Hemen nerede kampımız abi biz? Şimdi kampımıza gidelim abi. Birkaç tane hayvan avladık. Onların derilerini verelim. Mesela o malzemenin falan nasıl arttığını görün. Artı bir de şeyi de göstereceğim size. Bu yani seviye arttıkça dediğim gibi böyle vagon falan alıp oo. Evet vurduk. Nereye düşüyor acaba? Evet bir tane daha ayaküstü hemen kartal mı vurduk? Akbaba mı vurduk? Bir şey vurduk ama. Buraya bir yere düştü abi. Bolt Eagle. Kartal vurmuşuz. Bunu da karkas olarak alalım. Gidelim atımıza binelim.
I'm gonna send your brains in the goddamn sky.
Ne diyorsun hacı abi? Kafan gözün kırarım senin, kafana sıkarım senin ha.
That often I spare folks as dumb as you.
Yolda yürürsek yine hayvan. Onları da avlarız abi.
You ain't long for this life, you no good bastard.
Şerefsiz. Bir de böyle saçmalıklar çıkabiliyor. Bizi gören kimse oldu mu? Olmadı abi. Öyle durumlarda biri sizi gördüğü zaman aranana düşüyorsunuz. Zınk diye böyle şeyler geliyor. Oyuna yeni başlayanlar varsa onu da anlatayım da. Yani bahsedeyim. Şahit bırakırsanız arkanızda bir anda etrafınızı şerifler, kanun adamları sarıyor abi. Onlarla uğraşıp duruyorsunuz. Detayla öldürdüğünüz zaman şu üstteki çarpılı göz gibi bir şey var ya, o bar yükseliyor. Açık kaldıkça düşüyor ama öyle öldürdükçe de o şeyi yükseliyor. Evet. Aldık hacı abiler. Kanımca aldık. Oo bakın. üç yıldız abi. Hemen.
I think his bad.
Point that thing at me, you won't live to regret it.
Well, not a big catch, but you have
Haydi. Tek yıldıza düştü ya. Kafadan vurduk özellikle ama. Bu dayılar ne diyor ya? Niye beklediler burada? Hayırdır? Uğur oldu ya. Tüh. Koko'nun dediği biz bu oyunu oynamayalım ya. Bu egzantrik kuşlar da güzel paralar ediyor arkadaşlar. Dik getirirseniz. Burada kaplıcalar varmış. Bak ben burayı hiç bilmiyordum. Etrafıma bakıyorum acaba bir hayvan falan dik getirebilir miyim başka diye de. Yeraltı kaynakları var burada. Güzel. Şimdi geliyoruz abi bakın. Crips Trading Co diyor mesela. Crips ticaret şirketi. Material Low. Donate Materials.
Getting a little low on supplies here.
Bakın. Buradan Donate Material deyip şimdi bunları veriyorum abi ben. X P verecek bana. Para değil de X P verecek. Bakın yukarıdaki kırmızı bar azdı. Şimdi çoğalmaya başladı yavaş yavaş.
I'll take whatever I can get.
Her seferinde X P veriyor. Para vermiyor ama X P veriyor abi.
Guess beggars can't be choosers.
Okay, then. No comment.
Bir de şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar ben size.
Okay, this'll have to do.
Yukarı beyaz oldu. Bir geri geleceğiz. Bakın bu on beş olmuş buradaki malzeme. Toplam değeri şu an otuz yedi buçuk dolarmış. Mesela şu an açılmıyor. Buradan Start Resupply Mission. Yani buradan şey görevi e, başlatabiliyorsunuz. Tabiri caizse. Supply görevi, yani burayı destekleme görevi, öyle söyleyeyim. Onu da başlatabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, dedim ya, buradan bunları başlatıp yani bu malzemeleri buraya vereceğiz abi. Bizim amca onları yavaş yavaş işleyecek. Sonra biz onları alacağız, götüreceğiz. Ben o aldığımız arabanın da bizde kaldığını düşünüyordum ama bizde kalmıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. İşlenmiş malzemeler. Evet, işlenmiş malzemeleri de bakın buraya geliyor. Öbür vagon da nedir abi? Progress'e gelelim mesela. Naturalist Trader. Seviye atladıkça şu tokenler karşılığında şu itemleri açıyorsunuz. Bunları da e, para karşılığında alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. İşte şu hayvanları alabiliyorsunuz. Atıyorum. Birinci rankta şu an ben işte bir token karşılığında bu hayvanları açıp e, yüz elli dolar karşılığında da bunları alabilirim. İşte dört altın karşılığında böyle bir şey, ince bir token karşılığında bunu açtırıyorum. dört altın karşılığında da bunu alıyorum. Hani açtırınca sizin olmuyor. İşte şu kazan mesela, şu an birinci seviyedeyiz. Bunu kurabiliyoruz ama gördüğünüz gibi altı yüz elli dolar bir şeyi var. Ee, ya da Stable'a gidip oradan vagon satın alabiliyorsunuz. O vagonla avladığınız hayvanları ya da şu malzemeleri taşıyabiliyorsunuz güzel kardeşlerim. Bunu da böyle kabaca anlatmış olalım.
You heard about furs floating around the city?
Tekrar şuraya bir gideyim, acaba şey başlatacak mı?
I don't know where they're all coming from. Doc's
Bakın on altı oldu. Şimdi burada doluyor. Ee, mesela o yıldızlarımız çok olsaydı şu üstteki materyal bölümü var ya, çok daha hızlı olacaktı. Hatta bu Legendary olsa, yanlış bilmiyorsam üç dört tane Legendary ile burayı fullüyorsunuz. O kadar ciddi hani şey oluyor, e, katkısı oluyor bu Legendary hayvanların buraya. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, başka bir videoda da Legendary hayvanları nerede bulabiliriz, nasıl avlarız, bir de biraz zor ölüyor şerefsizler. Ee, ne yapabiliriz onları göstereceğim size. Ne diyelim? Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.